Merhaba arkadaşlar, ben Vengerberg. Bu sefer ana hesabımızda oynadığımız 3314 sunucusundaki ışık yolculuğu etkinliğine bakıyoruz. Işık yolculuğu aslında para yatıran oyuncular için, yani para yatırmayı düşünen, yatırım yapmayı düşünen oyuncular için en avantajlı etkinliklerden biridir. Hem bizim oyunda ihtiyacımız olan mitril parçaları için hem de çok fazla mitik parçası elde ettiğinizden dolayı Gen 2'nin başında bize gelmişti bu. Alonso ve Flint ya da Pili gibi hero'ları fullememiz için bize çok büyük avantaj elde etmişti. Yani Pili'yi yine etkinliklerle işte şeflerin salonuyla bir nebze halledebilirsiniz ama geri kalanı için gerçekten önemli. Ben de bu yüzden biraz böyle düşük de olsa yatırım yapıp ışık yolculuğu etkinliğini oynadım. Ve bununla birlikte 100-120 parçaya yakın mitik parçası çıkardık. Bu etkinliği kaçırmayın. Bence şu anki haliyle çok gerçekten oynanabilir. Ayrıca oynarken şunu da unutmayın. Hazinelerim kısmından sandıkları birleştirip alttaki o iki mavi ya da turuncu sandık ikisinden birini elde etmeniz daha önemli. Yani direkt ana sandıkları açmaya odaklanmayın. Birleştirin. En üst seviye sandıklara getirin ve onlardan ödülleri alın. Ayrıca katılım kısmında işte şu kadar sandık aldığınızda artı mitril gibi böyle bazı ödüller var. Bunları toplayın. Bu etkinliği tavsiye ediyorum. Oynamak isterseniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yorumlardaki gelecek videolar hakkında bana önerilerde bulunabilirsiniz.